Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Kanalımızdaki yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türkiye'nin en popüler medya sayfası Adolftay haberine göre işte Yeminin yeni ikilisi Elif Özkul ve Gökberk Demirci. Çok sayıdaki izleyici Yemini sadece Gökberk Demirci ile Özge Yağız'ın uyumu için izliyor ve beğeniyordu. Özge Yağız diziden ayrılınca dizinin hikayesi de değişti ve Nazmiye Yılmaz birçok oyuncu ile görüştü ve Elif Özkul ile Gökberk Demirci'nin uyumlu olacağına inanmış. Yeminden ayrılan güzel oyuncu Özge Yağız Primatime dizisinde yer almak istediği gerçek olacak. Yağız, BKM'nin filminin yeni dizisi Sol Yanıma ekranlarda olacaktı arkadaşlar. Peki siz Elif Özkul ile Gökberk Demirci'yi yakıştırdınız mı? Soruların cevabını yorum kısmında yazmayı unutmayın.